Merhaba Kırklar Haber Gazetesi'nin değerli takipçileri. Bugün Kırklareli sokaklarında vatandaşlara yeni yapılan zamlar hakkında düşüncelerini soracağız. Bakalım vatandaş ne diyor? Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yeni yapılan zamlar artık e, bardağı taşıran değil, sabrımızı taşıran zamlar bunlar. Bilmiyorum, oynatmaya az kaldı herhalde. Herkes memnun görünüyor. Sanırım dengemiz bozuldu.
Teşekkürler, çok sağ olun. Zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Gayet güzel. Yani tebrik ediyorum yapanları da yaptıranları da. Bana göre gerekliydi. Bu zamlar hep olması lazım.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yeni yapılan zamlar hakkında düşüncemiz. Yani mevcut hükümet yüzünden oluyor hepsi. Yani söylenecek çok şey var. Ama yine de bir şey demiyorum.
Bak kaldırılır içeri, haberin olsun.
Aynen öyle.
Halkımız her şeyden memnun.
Aynen öyle. Halk memnun. Biz ne yapalım? Halk her şeyden memnun. Müstahak denen bir şey var. Şu an zaten her şeyin sonuçları çıkmaya başladı. kırk beş lira sigara oluyor. İşte mazot çıkacak, dolar euro çıkacak. Ev fiyatları, kiralar yine artacak. Yani halk memnun. Yapacak bir şey yok.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yani <laughs> aslında ben seçime bağlıyorum biraz da. Yani Erdoğan'ın kazanmasına bağlıyorum. Yani nereye gidecek hiç bilmiyorum ama gidişat hiç iyi değil tabii. Sigaraya sekiz lira zam, A yüz bire zam, her şeye zam. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Geçinemeyeceğiz bu gidişle diye düşünüyorum ben. Yani ben bütün ömrüm boyunca çalışsam bir asgari ücretle bir ev, bir araba için çalışacağım. Alıp alamayacağım da malum yani belli bile değil.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Millet hak ettiği yeri buluyor yani. Yapacak bir şey yok. Her şeyi kayboldu. Bitti yani. Zamlar bundan sonra daha kötü olacak. Daha bilmiyorum artık nasıl düşünüyorsanız. Bu işler böyle.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ne gibi zamlar?
Et ve süt ürünlerine, benzine zam geldi.
Yapacak bir şey yok. Yüksek. Yani gayet de yüksek. Her şey yüksek. Ekonomi bilmiyorum nereye gidiyor.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Olumlu. Yani bence gerekli bir şey. Zam olmadı mı enflasyona uyamazsın. Bence olumlu bir şey.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ne diyeyim? Hiç iyi bir şey düşünmüyorum. Olmaması gerekir. Ama maalesef, hadi şimdi konuşmayayım. Konuş.
Tamam, teşekkürler, çok sağ olun. Yeni yapılan zamlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Yeni yapılan zamlar hakkında düşüncelerimiz olmaması gerekirdi diye düşünüyoruz. Ama maalesef ülkemizin kaderi.